7 Nisan 2020. Şimdi önce bir şöyle havalansın diye kovanların ikisinin de üstünü açtım. Bir tane sıkalım. Bismillah. Evet. Genelde sağdan çalışırım ama buna sol tarafa yüklemişiz. Oo, çok güzel polen geliyor. Şöyle bir hızlı hızlı kontrolümüzü yapalım. Bu 15 çerçeveydi. Biz ne yaptık? Bunu istemeden 3'e böldük mecburen. Çünkü anayı başka kovana vermiştik. 7. çerçeve kabarmış olarak vermiştim. Ana arı geçen sene sonbaharda satın almıştım. Yeşil boyalı. 7. çerçevede henüz şey yok. Yumurta yok. Çok güzel kabartılmıştı. Bunu böylece vermiştim zaten. 6'ya bakalım. Evet. Şöyle bir yumurta kontrolü yapmak istiyorum. Erkek arılar çıktı. Gördüğüm kadarıyla henüz bunda da yumurta yok gibi. Bir daha bakalım. Polen var. Yani günlük yumurta vardır polen varsa ama yine de biz kontrolünü yapalım. 6'yı koyduk. 5. çerçeveye geldik. Yine kabartılmış olarak vermiştik bunu. Kraliçemiz burada. Oo, çok güzel günlük yumurtayı gördük. Şurada kraliçeyi bir görelim. Evet. Yeşil boyalı. Parmağımın ucunda.
Çok güzel bir kraliçe. Burada günlük yumurtayı gördük. 5. çerçevede yumurtamız var. Buna bir tane ballı çerçeve vereceğim. Geçen seneden sonbahardan kalma. Oh oh oh. Kapalı yavru sökülüyor tabi. Bu arada da ana memesi kontrolü yaparız hem de. Evet, bu tarafta henüz şey görmedim. Temizlenmiş ama günlük atılmamış dördüncüye. Eğer anada bir sorun olursa anayı değiştiririz sonra. Çerçeve 3. O çok güzel polen var. Birkaç gündür hava çok soğuk ve yağmurluydu. Onun etkisiyle olabilir. Yumurta henüz umduğumdan daha az. Doğrusu. Şu üçüncü çerçeve. Evet, çerçeve 2. Yine kabarmış olarak vermiştik. Evet. Buradan şunu görüyoruz. Bu arı acilen, çok acil, çok çok acil hem de ballı çerçeveye ihtiyaç var ve beslenmeye ihtiyaç var. Şu şöyle hemen koyayım. Bu ikinci çerçeveyi sabitleyeceğim. Orada bir sıkıntısı var. Önce bir balı getireyim.